Merhaba matematik sınıfıma hoş geldin. Bu ders üslü sayılarla bölme işlemini göreceğiz. Üslü sayılarla bölme işleminde iki durum var. Bir, tabanları aynı ise, diğeri de üstleri aynı ise. Tabanları aynı olduğunda üstleri çıkarıyorsun. Üstleri aynı olduğunda tabanları bölüyorsun. Nasıl yani? Hemen örnek üzerinde gösteriyorum. A üssü M bölü A üssü N eşittir A üssü M eksi N. Ne demiştim? Üstlere kafa demiştim. Tabanları aynı ise bölme işleminde kafaları çıkarıyorsun. Bakıyorsun tabanları aynı, iki, iki. Kafaları çıkarıyorsun. Tabanı aynen yazdın, yedi eksi beş eşittir iki üssü iki yapıyor. Aynı şekilde baktığında tabanları aynı. Ne yapıyorsun? Kafaları çıkarıyorsun. Tabanı aynen yazdım. sekiz eksi iki altı yapıyor. Sonucun ne oluyor? beş üssü altı oluyor. Üstleri aynı ise tabanları bölüyorsun. Üste ne demiştim? Kafa. Kafaları aynı ise tabanları birbirine böl. Kafalar aynı. dört bölü iki tabanları birbirine bölüyorsun. dördü ikiye bölü iki. Üssü aynen yazdım. iki üssü yedi. Üstleri yani kafaları aynı, tabanları böl birbirine. yirmi yedi bölü üç üssü dört. yirmi yediyi üçe böl dokuz. dokuz üssü dört oluyor. Örneklere devam ediyorum. Tabanları aynı, kafaları çıkarıyorsun. üç üssü üç eksi dört. Tam sayılarla çıkarma işlemi biliyorsun. üç eksi dört. üç üssü eksi bir yapıyor. üç üssü eksi biri de hatırlıyorsun neydi? Negatif kuvvet. Negatif kuvveti nasıl pozitife çeviriyordun? Senin havan kime ya diyorsun. Alıyorsun şöyle bir çakıyorsun buna. Bunun altında görünmeyen bir bir vardı. Altı üstüne üstü altına geliyor. bir bölü üç. Üstü de buraya yazıyorsun. bir yazmama gerek yok. Sonucu ne oluyor? bir bölü üç oluyor. Üstleri aynı yani kafalar aynı. O zaman ne yapıyorsun? Tabanları birbirine bölüyorsun. on iki bölü altı üssü beş. on iki altıya bölü iki. Üssü aynen yazıyorsun. iki üssü beş. Üstleri aynı, tabanları bölüyorsun. on bölü beş üssü eksi iki. iki üssü eksi iki. Bunu da pozitife çevirirsen bir bölü iki üssü iki yapar. iki üssü iki de dört olduğu için bunun sonucu bir bölü dört yapar. Bunların sonucunu buluyorum. Bunun sonucunda isterse senden iki üssü beşin ne olduğunu biliyorsun. iki üssü beş otuz ikiye eşit. Tabanları aynı, o zaman ne yapıyorsun? Üstleri çıkarıyorsun. iki eksi eksi dört.
Tam sayılarla çıkarma işlemini bildiğin için bunun direkt eksi eksi ile artı oluyor. altı yapıyor bunların toplamı. Çıkarma işlemini toplama işlemini çevirdikten sonra bunun sonucu da on üssü altı oluyor. Peki hem tabanı hem de üssü farklı ise ne yapıyorsun? Şimdiye kadar aynı olanlarını çözdük. Peki farklı olduğunda ne yapıyorsun? Taban veya üst ikisinden birini aynı yapmaya çalışıyorsun. Nasıl yaptığını bir önceki derste göstermiştim. Eğer üstleri aynı yapmak istiyorsan ortak bir katta yazman gerekiyor. Tabanları aynı yapmak istiyorsan ortak bir sayının kuvveti şeklinde yazman gerekiyor. Bu soruya baktığımızda tabanda dört ve iki var. Bunları ortak bir sayının kuvveti şeklinde yazabilirim. Hangi sayı o? iki. dördü ikinin ikinci kuvveti şeklinde yazabiliyorsun. Üssü üç bölü iki üssü dört. Üssü sayının üssünden üsleri çarpıyorsun. altı yaptı. Bu da iki üssü dört yaptı. Gördüğün gibi tabanlar aynı. Tabanlar aynı olunca ne yapıyorsun? Kafaları çıkarıyorsun. altıdan dördü çıkar. iki. iki üssü iki. Buraya bakıyorsun. yirmi beş üssü beş bölü yüz yirmi beş üssü üç. Tabanları ortak bir sayının kuvveti şeklinde yazabiliyorsun. Hangi sayı o? beş. yirmi beşi beşin ikinci kuvveti şeklinde yazıyorsun. yüz yirmi beşi de beşin üçüncü kuvveti şeklinde yazıyorsun. Üslü sayının üstünden beş üssü on oluyor. Bu da beş üssü dokuz oluyor. Tabanları aynıysa üstleri çıkarıyorsun bölme işleminde. Taban aynen yazıyorsun. on eksi dokuz bir. Bu da ne yapar? beş üssü bir beş yapar. seksen bir üssü iki bölü yirmi dört üssü dört. Bunları aynı sayının kuvveti şeklinde yazabiliyorsun. seksen bir üç üssü dört üssü iki. yirmi yedi de üç üssü üç üssü dört. Üssü sayının üstünden üç üssü sekiz bölü üç üssü on iki. Tabanlar aynı, üstleri çıkar. sekizden on ikiyi çıkarıyorsun. O da eksi dört yapıyor. Bunun sonucu üç üssü eksi dört oluyor. Burada istersen üstleri de aynı yapabilirsin. Nasıl? Ortak bir katta yazman lazım. seksen biri dokuzun ikinci kuvveti olarak yazsan. yirmi yediyi aynen yazıyorsun. yirmi yedi üssü dört. Üssü sayının üstünden dokuz üssü dört bölü yirmi yedi üssü dört oluyor. Bundan sonra da aynı işlemi yaptığında üstleri aynı olduğu için Tabanları oranlıyorsun. Tabanları birbirine bölüyorsun. dokuz bölü yirmi yedi, bu da bir bölü üç üssü dört yapar. Bunu da bir bölü üç üssü dört şeklinde yazabiliyorsun. Bu negatifi de pozitife çevirdiğinde aynı sonucu elde ediyorsun. Eğer ikisi de, yani hem üssü hem tabanı da aynı yapabiliyorsan ne yapacaksın? Hangisi kolaysa onu yapacaksın. Devam ediyoruz. sekiz üzeri altı bölü altı üzeri on sekiz. Tabanları aynı sayının kuvveti şeklinde yazamadığın için üstleri ortak bir katta yazabilmen lazım. Üstleri aynı yapmak için sekiz yerine iki üzeri üç yazıyorsun. Üstün üstünden burası ne oluyor? iki üzeri on sekiz oluyor. Aşağıda da altı üzeri on sekiz var. Üstleri kafaları aynı olduğu için tabanları oranlıyorsun. iki bölü altı üssü on sekiz. Buradan da sadeleştirme yapıyorsun. ikiye böl bir, ikiye böl üç, bir bölü üç üssü on sekiz. Buradan da bir bölü üç üzeri on sekiz yazıyorsun. on beş üzeri on iki bölü dokuz üzeri altı. Tabanları aynı sayının kuvveti şeklinde yazamıyorsun. O yüzden üstleri aynı sayı yapmak durumundasın. Burada dokuz yerine on beş üssü on iki aynen yazıyorum. dokuz yerine üç üssü iki yazıyorsun. Üssün üstünden burası üç üssü on iki oluyor. Kafaları yani üstleri aynı olduğu için tabanları bölüyorsun. on beş bölü beş pardon on beş bölü üç üssü on iki. on beş üçe bölüyorsun beş üssü on iki çıkıyor. yirmi beş üssü altı bölü yüz yirmi beş üssü dört. Burada tabanları aynı sayının kuvveti şeklinde yazabiliyorsun. yirmi beşi beşin kuvveti şeklinde, yüz yirmi beşi de aynı şekilde beşin kuvveti şeklinde yazabilirsin. yirmi beş beş üssü iki üssü altı bölü yüz yirmi beşi de beş üssü üç üssü dört şeklinde yazabiliyorsun. Üssün üstünden beş üssü on iki bölü burada da beş üssü on iki oluyor. İkisi de aynı sayı olduğu için direkt sonucuna bir yazabilirsin. Ya da tabanları ve üstleri aynı olduğu için buradan da işlemin sonucuna ulaşabilirsin. Tabanları aynı. Üstleri ne yapıyorsun? Kafaları çıkarıyorsun. on iki eksi on iki. Buradan da beş üssü sıfır. Yani beş üssü sıfır ne yapıyor? bir yapıyor. Burada da söylediğim gibi aynı sayı oldukları için direkt bir yazabilirsin. Dersi dinlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak.